Dinlerdik ya. Hocam hatırlıyor musunuz Nes hanımefendiyi?
Hatırlarım hatırlarım.
Ah ah vallahi selam olsun kendisine dinliyorsa.
Benim de yaş bakımından lise aşkım Kamuran Akkor'du, başka yok.
Kamuran Akko.
Kamuran Akkor, evet.
Bakayım efendim. Fatih Bey dün neredeydiniz? Açıkladık efendim. Ee, dün bir işimiz vardı. O yüzden neyse dün dün de kaldı. Bugün devam. Adana selam ederiz efendim. Başladınız mı? Başladık. Şimdi bölüm yapacağız. Şarkıların Suçu Ne bölümünü. Şarkıyı duydunuz az önce. Reynmen isimli kardeşim bu şarkısını
Geri verin bana. Arada bir geliyorlar üzerime ama sakladım acının en güzelini sana dünya.
bayağı da dinlendi değil mi bu?
Çok güzel şarkıdır.
Sonu boş ama yine anı çok. Bana geri gelip hadi yamacıma koş. Yine sor, yine gelip bana sor. Bulamazsan beni yalnızlara sor Leyla.
Evet, bu şarkıyı oynaması yapacağız.
Sor Leyla.
Oğlum bir durmuyorsun ki şarkıyı bana.
Ama çok
O kadar mı seviyorsun?
Çok çok seviyorum.
Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem.
Leyla oynarım ama geri dönemem.
Eyvah, eyvah, ona yine geceleri zehir edemem.
Eyvah eyvah. Hadi dinleyelim artık. Bakalım bu şarkı oyun havası olsaymış nasıl olurmuş? Gelsin mi?
Yasu.
Ne yapsam nafile, bir görsen halimi, yaşansa bir mucize, anlasam derdimi. Düşüyorum dara, geri ver beni bana. Geliyorlar üstüme ama dünya bir yana sen bir yana. Leyla Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah eyvah, yine sana beni sev diyemem. Leyla Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Olmaz olmaz, sana yine beni sev diyemem.
Olmuş oğlum. Çok güzel olmuş.
Allah Allah.
Bravo.
Eller eller.
Eller. Hani eller? Hop, hadi.
Günahı boynuma, kaç gel gir bana. Acıma ruhuma, açtın yaraya. Düşüyorum dara, geri ver beni bana. Geliyorlar üstüme ama dünya bir yana sen bir yana. Leyla Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah eyvah, yine sana beni sev diyemem. Leyla Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Olmaz olmaz, yine sana beni sev diyemem. Leyla Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Olmaz olmaz, yine sana beni sev diyemem. Leyla Leyla, Sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah eyvah, ona yine geceleri zehir edemem.
Valla bak hakikaten dinley- tam benim söylediğim gibi yazıyor dinleyicilerimiz de. Bu oyun havası bir şey ya bayağı bildiğin diye. Ağlayarak oynayan gelin şarkısı gibi olmuş diyor. <laughs> Bu altta çalan şey değil mi? Dur söyleme de. Ee, alttaki orijinali ya şey diyor, karaoke versiyonu diyorum. Neydi o? Şey bir ağzını oynat bak.
Leblebi koydum tasa.
O değil ya.
O o.
Neydi ya o?
Çakmak.
Çakmak çak. Ha tamam tamam.
Maya.
O çakmak çakmak çakma geldik.
Maya geldik, sılaya yakmaya geldik.
Sıraya. Vallahi çok... Tolga bir daha ya.
Hanım te...
Vallahi oğlum çok güzel olmuş ya.
Bir daha mı? Tamamdır, bir daha.
Reynmen'in Leyla'sı bu, bu haliyle bence daha güzel. Hadi bir daha. Olmuş çünkü. Fevkalade olmuş.
Name çoğaltayım mı name?
Nameyi çoğalt, nameyi çoğalt.
Tamam.
Bülent Ersoy gibi oku.
Tamam.
Bülent Ersoy yap bize.
Bülent Ersoy.
Ya Bülent Ersoy olsun.
Tamam, Bülent Ersoy olsun.
Annem.
Anam anam.
Anam anam.
Ne yapsam nafile, bir görsen halimi, yaşansa bir mucize, anlatsam derdimi. Düşüyorum dara, geri ver beni bana. Geliyorlar üstüme ama dünya bir yana sen bir yana. Leyla Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah eyvah, ona yine geceleri zehir edemem.
Eyvah eyvah. Leyla Leyla.
Leyla Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Olmaz olmaz, sana yine geceleri zehir edemem.
Şapi şapi.
Yanlar. Eller eller eller.
otuz dört A H altmış bir kırk bir plakalı araç sahibi. Aracını bulunduğu yerden alalım. Abla çocuğu alalım abla.
Günahı boynuma, kaç gel gir bana e, acıma ruhuma, açtın yarayı, düşüyorum yine dara, geri ver beni bana e, geliyorlar üstüme ama dünya bir yana sen bir yana.
Yay yay yay. Yay. Yay yay.
Leyla Leyla, sana mecburum ama geri dönemem.
Gel yay.
Eyvah eyvah, ona yine geceleri zehir edemem.
Leyla Leyla.
Leyla Leyla, geri dönemem. Olma.
Bir anons, bir anons yapmamız lazım.
Tabii tabii, buyurun buyurun. Devam edeyim mi abi?
Beylikdüzü'ne gidecek olan misafirlerimiz. Beylikdüzü'ne gidecek olan misafirler. Kenan abi buraya abi, Kenan abi. Beylikdüzü'ne gidecek olan misafirler. on dakika sonra otobüsümüz kalkıyor.
Katılımcı teşekkür ederiz. Buyurun.
Teşekkür ederim, sağ olun. Hep beraber kaldır elleri. Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah eyvah, ona yine geceleri seyredemem. Leyla, Leyla, ey, sana mecbur. E, bitti. Şarkı bitti efendim, bir anons yaptınız şarkı bitti ya. Tekrar bir şarkı alabilir. Yapalım mı bir daha bir şarkı? Bitirelim. Ama olmadı yani. Hayırlı günler diliyoruz herkese. Bugün de bu programımızın sonuna geldik. Haftaya tekrardan Emrah Kolpasahin'le izlenecek bir şey değil de da sizlerle birlikte olmaktan gurur, şeref, nazik.